Selam millet, ben Şefik ve bu da Division. Hemen oyuna girdim. Çıkar çıkmaz bir intro varmış. Orayı size de göstereyim diyorum. Şehirde neler olup bitiyor bilmek istiyorsunuz. Bakın bir şeyler bir şeyler. İlaçlar, virüsler, bilimsel araştırmalar. Vukuat var ama olayın içinde param var. Niye paraya zoom yapmışlar? Hemen bakıyoruz.
All over the region, making
Görüyorsunuz Black Friday, herkes kapılara, biliyorsunuz Black Friday şeydir, böyle alışveriş manyaklıdır. Her şey ucuza ucuza gelir falan, gider alırsınız falan filan. Bir sürü para el değiştiriyor tabii orada. İnsanlar deli gibi alışır. Bakın para nasıl elden ele dolaşıyor. Bu aslında bizde de problem var. Para da var ya, mi- mikrop bir şey para. Bir parayı inceleseniz içinden ne pislik çıkar biliyor musunuz? Neyse, sonra bir hastalık yayılıyor. Ee, bir şey, e, nezlenin bir, gripin bir çeşidi gibi. Ee, yalnız bu biraz daha ciddi gibi gözüküyor.
Back on the breaking news, leading with unconfirmed reports of a smallpox outbreak.
Haberlere bakıyorsunuz. İnsanlar işte ne olduğu belli değil.
A National Guard units converging on a hospital in central Manhattan.
Ee, ulusal güvenlik falan giriyor araya. İşte hastaneler, hastaneler bayağı AIDS'ten daha fazla insan oluyor. Ebola'dan ölüyor. Ebola'dan daha fazla insan ölüyor. Sonra bir panik başlıyor. İnsanlar korkuyor. Bütün Amerika böyle kaos içinde. Bakın karantinaya alınmış. Yangınlar, gaz, gaz sızıntıları vesaire, acayip olay var. Her yerde olay var şehirde. Özellikle New York tabii, oyun New York'ta geçiyor. New York kaos alt, e, içinde, bakın halini görüyorsunuz. Sonra ilk e, öncü grupları yolluyorlar falan. E, bu bizim işimiz değil, biz bunun için eğitilmedik falan diyor adam tabii. Başa çıkamıyorlar. Başa çıkamıyorlar. Ne oluyor?
When we were activated, we knew the situation was bad.
Biz aktif olduğumuzda bir şey bir şey sandığımızdan daha kötüydü.
Worse than anyone knew. We're an elite, highly skilled group of embedded agents.
Kaçırdım. Biz elit, e, çok çok yetenekli grubuz falan filan.
They only call us when everything else has failed.
Her şey e, başarısız olduğunda bizi çağırıyorlar.
We have no rules.
Bizim kuralımız yok.
We have no limits.
Limitimiz yok.
Our job is to protect what remains.
İşimiz kalanları korumak. İtfaiye arabasıyla mı?
We are your coworkers.
Ha yo, biz sizin iş arkadaşınız olabiliriz.
We are your neighbors.
Ya da iş arkadaşınız, komşunuzuz.
We might even be your friends.
Ya da arkadaşınızız.
But when we get the call,
We leave everything behind.
Ama telef- ara- arama geldiğinde her şeyi geride bırakıyoruz.
we are
Biz
The Division.
Division'ız. Bu da biziz. Biz miyiz? Dur bakayım. Biziz. Evet, şehre geri döndük arkadaşlar. Alfa'dan, beta'dan sonra şehre geri döndük. Bu da şahane bir şey. Ben böyle karakter yaratma ekranı görmedim. Yani oyunun karakter yaratma ekranını böyle arabanın yansımasına koymaları bayağı iyi olmuş. Şimdi kendimize tabii ki bir e, kadın değil erkek tip yaratacağız. Ne tipler varmış bakalım.
Yok bu olma. Aa, sekiz tane mi var sadece? Sıradan bakalım. Bu uzak doğulu. Bu beyaz, beyaz bir arkadaşımız. Uzak doğulu bir arkadaşımız. O ara bakalım. Evet, farklı farklı ırklardan bir sürü, e, bir sürü de değil aslında. Sadece sekiz tane tip var yani. Hmm. Bu fena değil ya. Ten rengini seçiyoruz. Ee, aslında çok da uğraşmaya gerek yok diyeceğim. Göz rengimize bakalım. Bu çok koyu oldu. Hmm. Şöyle biri bizi gördüğünde etkilensin mi? Of, o da çok... Neyse, böyle daha doğal bir renk olsun. Ee, saçımıza bakalım diyeceğim. Pek saç da yokmuş ya. dört beş tane saç var. Bir de kel. Şöyle bir kafayı çevir. Hmm, fena değil. Bu çok kötü. Bu da çok hmm, şey gibi. Apache gibi oluyor biraz. Bu kalsın. Bakalım. E, hakikaten başka tip yok mu ya? Yok. Ha. Yok, bunu seçeceğiz. Belli oldu. Tamam. Saça geri dönelim. Bu saçıyı sakal. Of, biraz kısalt. Daha da kısalt. Hiç yok gibi. Sakalı iyi ya. Bir hipster havası verelim adama. Şimdi New York'tayız zaten. Yani New York'ta hipster gibi gezmek lazım. Rengi açsak olur mu? Bu çok açık oldu. Bir koyusu. Of, amca gibi oldum. Bu da fena değilmiş ha. Amca gibi olsak şimdi çok sırıtırız. Gerçi havada karlı marlı olduğunda güzel saklanırız ama kıyafetimiz koyu. Neyse, bu renk olsun. Markings bu neymiş? Yara izleri. Warpaint savaş şeyleri varmış. Boyaları, dövmeler varmış. Hmm, yara tipimi çok çirkin gösteriyor. Yok. Bunda yok değil mi? Yok. Tamam. Warpaint'e bakalım. Boş zaten. Çok saçma ya. O üç farklı renk pat şeyi varmış. Dokusu. Hakikaten rengarenk. Bu ne abi? Böyle sokakta gezilir mi? Gerçi bir sürü insan böyle gezecek şimdi. Aa, olmaz, sevmedim. Hı hı. Başa dön abi. Tertemiz olalım. Dövme. iki. Nerede dövme? Bir koyuluk geliyor ama. Nerede abi dövme? Aa, boynunda. Ama bir dakika. Dövmeyi seçiyorum da dövmeyi göremiyorum ki abi. Sakal da bıraktık. Ha şöyle kal. Yok. Kafayı kaldırıyoruz. Yukarıda tutmuyor. Hı. Dövme de istemiyorum ya. Yarın öbür gün soyunuruz. Aksesuar. Piercing ve gözlük. Of, kaşı deldim. Bu ne? Küpe. Bu ne? Çeneye. Ha. Bu hiç olmadı. Bu da olmadı. Gerçi of, gözlük faciaymış. Bunlar da çok havalıymış. Ay bu ne? Bu fena değil ya. Bu, bu fena değil. Bak bu güzel oldu. Şöyle bakış attık. Oh, gökyüzünde güzel oldu, güzel. Bu tipi sevdim. Başka ne kaldı? Confirm. Yes. Aynen. Vallahi adamım şey oldu. Oldu vallahi. Artık ben de varım. Vay be, oyun dünyasına adım attım arkadaşlar.
Intelligent System Analytic Computer is activated. All I S A C systems are confirmed online.
Ee, bakalım. Take cover. Eyvah. Oyun burada bize diyecek ki oyunun temel şeylerini öğren. Mu- öğren. Muhtemelen cover al, bir şey al, yürü falan diyecek.
Take cover in the bunker to begin weapon verification.
Ben buraları geçeyim de şöyle bir e, biraz ilerleyeyim bakayım. Belki karşıma bir şey çıkar. Oradan devam ederim. En iyisi oradan devam edeyim.
Valla biraz gezdim ama ben en iyisi e, size nereye olup bittiğini komple göstereyim arkadaşlar. Niye kesiyorum ki? Değil mi? Şimdi oyun bana ilk olarak diyor ki Safe House varmış Plymouth Rock'ta. Oraya git diyor. Gidelim bakalım. Bu arada e, envanterimizde neler var bizim? E, dur bakayım. Valla bir tane silahımız var ama bir, yani silah demeye bin şahit lazım. Ee, bir de tabancamız var. Ha bak, beta'da level dörtte geliyordu ya. İkinci silah level dörtte başlıyorduk ya, ikinci silah o zaman açılıyormuş. Şu an yeteneğimiz de yok. Bir tek sağlıkla ilgili şeylerimiz var cebimizde, olsun. Ee, bir de oyunun grafik ayarlarını pek yapmadım ama şu an altmış F P S'yi falan e, biraz böyle ucu ucuna görüyorum. En azından akşam Ultra'ya çekip risk, risk de alabiliriz ama
Agent, I've confirmed that your fellow agent Faye Lau has arrived here.
senin be- beraber çalışacağın herhalde.
Check in with her when you get inside.
Ha, Faye buradaymış. Gelmiş. Faye vardı diğer oyunda. Hani gözünden vurulmuştu. Ha, demek daha kızla tanışmamız bundan öncesi mi acaba? Belki kızın gözü de vurulmamıştır.
You're now entering a safe area.
Safe House'a geliyorsun diyor. Geleyim. Buraya diyor Fast Travel'da gelebiliyormuşum. Bu ne ya? Burada sıra mı var? Beyler. Bekleyeyim mi? Allah Allah. Beklemeye gerek var mı? Bir tane fotoğraf paylaşmıştım ama bence yok galiba. Ama zaten oraya gitmeme gerek yok. Pardon, niye hemen... Oğlum ne koyayım milletim ya?
We're losing this whole neighborhood.
Yani ne koyayım milletin bir üyesiyim.
Rioters are moving through, in force, headed this way.
Sıra var, sıraya girdim. Böyle bir şey yok. Kaybediyoruz orayı.
People there. I see someone else got the call.
Adamlarını buraya koy.
I'm Agent Faye Lau, Division.
Aha. Aa, kızın gözü bu arada norm bir şey olmamış.
Activated the same time as you, part of the second wave of us going in.
Seninle aynı anda aktif, aktif edildim.
I don't know what happened to the first wave, but unfortunately, there's still lots left for us to do.
İkinci partinin e, şeymişiz biz. İlk dalgadakilerin oldu bilmiyoruz.
We don't have much intel, and we don't have the luxury of failure.
Çok fazla bilgimiz yok. Çok fazla adam kaybetmişiz.
Not with Manhattan under lockdown and Brooklyn on the brink.
Başarısız olma lüksümüz de yok.
People like me and you.
Manhattan şey altındaymış. Karantina.
We're what's left to hold the line. With any luck, we'll have more to go on once we rendezvous with the commander. More about the situation, about who's turning the streets into a war zone, anything that's gonna help us do what we're supposed to do.
Commander'la şeyimiz varmış. Randevumuz varmış.
You'll excuse me.
Oğlum çok hızlı konuşuyorsun ya.
Lieutenant.
Officer Hazen and his team are handling situation reports.
Şimdi izin verirsen dedi. Biz de buna bağladım.
If you're looking for a hot spot, that's who you want to talk to.
Ve bizi birine yolladı. Çok hızlı konuşuyor ama okuyup çevir.
Complete your activation at the terminal to enable Directive fifty-one operational status and equipment.
Aktivasyonunu tamamla diyor. Peki. Dur. Merhaba. Bu adam burada kalmış. Hah, içeri gidelim. Buradan mı yapacağız? Oğlum burası çok kalabalık. Dur şu tiplere bakayım. Oo, yakışıklı çocuk. Bunların tipi bayağı değişik ya. Bana mı öyle geliyor? Allah Allah. Dur şuradan. Şu, şuradan yapabiliyor muyum? Burası çok sıkışık. Dur. Şuradan. Hah, yapılıyormuş adamın içinden.
Identity confirmed. S H D equipment activated.
Kimliğimi onayladım. Ekipmanımda şey olmuş. Ne diyor? L'ye bas diyor. Yeteneklerini gör.
Bakalım. Aha, yetenek atama. Bakayım, üç tane yetenek var. Bunlar diğerinde de vardı zaten, hatırlıyorsunuz. Pulse vardı. Ee, Sticky Bomb vardı. Ben bunu kullanmıyordum sanki. Ballistic Shield da kullanmıyordum. Sticky Bomb'u kullanıyordum galiba. üç ayrı alanda işte sağlık, teknoloji, güvenlik. Ee, bu altmış metre çevreye ne yapıyormuş? Ee, ne yapıyordu ya bu? Sağlık mı veriyordu? Tabii sağlık veriyordu galiba. Yo. Critical hit chance ve damage veriyormuş. Peki cooldown da bir dakikaymış neredeyse. Yuh. Ben şu bombayı alayım abi. Onu ben... Dur pardon. Ee, şuradan... Tamam, space'e basacağız. Şu, şunu, şunu alacağım. Çift tıklayınca doluyormuş. Space'e basmaya gerek yokmuş. Tamam. Halbuki bunlar e, beta'da olan şeyler. Niye bu kadar kafam karıştı anlamadım. Tamam. Hallettik onu. Ee, aldım yeteneği. Aldım aldım. Şimdi adama bilgi mi vereceğiz? Bu mu?
Thank God you're here, Agent.
Situation Report. Ha, çevrede ne var ne yok onu onu sorduğumuz ilk yer burasıymış.
I've never seen Brooklyn like this. We're barely hanging on. I'll be your point of contact for any emergency ops.
Biraz geriden başladık tabii. Şeye göre, beta'ya göre.
We've had plenty of action and it's not letting up. Jesus.
Amcam benle konuşuyor.
I'm not gonna have any hair left when this thing is done.
Restore Brooklyn Retrieve. Aa, ye- şey yemek şeyi varmış. Ne o? Ee, yemek e, şey stoğu varmış orada. Ona mı gideceğiz? İlk görev bu mu?
Warning. You are now leaving the safe area.
Safe area'dan gittik. Tamam. İlk görev bu.
Isaac can intercept transmissions from locations on the map, so you can get a little more intel on what you're getting into.
Biraz bilgi var diyor orayla ilgili. Şimdi orayı araştır diyor. Agent.
Rioters took the weekly food supply from the Brooklyn Heights Distribution Center.
Haftalık yemek şeyimizi alıyorlar. Stoğumuzu alıyorlar.
They try and sell it back to all the starving people.
Brooklyn Heights'tan.
Plain and simple profiteering on the backs of people who are suffering.
Bir de bunu aç insanlara satıyorlarmış. Pis pis şeyler.
Get that food back.
İsyancılar. Şimdi git o yemeğin olduğu yeri araştır diyor. Şuraya tırman bakayım. Burası mı? Oğlum adı adam level bir ya daha. İlk adamı öldürdük.
Picking the bones of the city. Good shooting.
Good shooting dedi. Bak adama yardım ettim. Ben sen çık, ben de atlayayım. Level bir görevleri tabi daha düşmanlar daha düşük olduğu için ve oyunda başı olduğu için hemen böyle temel bilgileri veriyor. İşte düşmanları lootlayabiliyorsun diyor. Bakalım üstünden ne çıkacak.
Missing supply crate located.
Şimdi track edeceğiz. Bakalım nereden? Şey stone'u geri götür diyor. Nasıl, nereden götüreceğim? Şurada yol var mı? kırk metrecik bir yol zaten. İçeri giriliyor. J T F tracking e, şeyini takip et. Yani yol burası. Geldim. Devam. Biz tabi direkt kamptan başladığımız için böyle temel en baştaki birkaç görev yoktu oyunda. Bunlar görev bile değil aslında. Oo, adamlar var.
Approaching marked location.
Ne diyor? Cover'dan cover'a space'te geçebiliyorsun. Hadi bunları da biliyorum ama böyle yapa yapa göstereyim de siz de bir güzel görün. Aa, sticky bomb'um vardı benim. Şunları atayım mı?
Şuraya atalım. İkisini birden öldürürüz. Patlattım. İkisi birden öldü.
Area secured.
Vay be.
Hostiles neutralized.
Güzel. Orada kimse yok değil mi? Tamam, yol... Space ile kontrol arasındaki farkı bir noktada alışacağım herhalde. Alışık değilim. Tabii insanlar oyunlarda Space ile atlarken. Şimdi burada çantayı alalım. Oh bir... Ha, burada da var bir şeyler. Burayı da işaretliyoruz bizim adamlar için.
Warning. Hostile forces approaching.
Adamlar geliyormuş. Dur. Hmm, spe- İlk düşmanlar muhtemelen zayıftır diye tahmin ediyorum. Ölürsem çok komik olur yalnız. Reload. Başka var mı? Bir kişi daha var. Şu sipere geçelim abi. Gördüğünüz gibi daha ilk düşmanlar olduğu için hiç kafaya falan nişan almaya çalışmıyorum. Direkt kalan e, şeyi bul diyor. Stoğu bul diyor. Nerede? Yemek stoğu. İçeri mi gireceğiz? Girdim. Adamlar bizim stoğu almışlar. Buraya koymuşlar abi. Şuraya bak. Burayı da işaretle. Vay terbiyesizler.
Confirmed. Pickup marked. J T F notified.
İşaretlerin yan görev tamamlandı.
Great work, Agent.
Görev yaptım be.
We'll get that food back to the people who need it.
İyi iş, aferin. Şimdi o yemeğe ihtiyacı olan insanlara geri götüreceğiz diyor. Daha fazla görev varmış, aktif olmuş. M'ye basınca map'ten görev bulabiliyormuşuz. Bakalım yakınlarda görev var mı? Şu an ana görevler değil bunlar galiba. Bu safe house. Şu an bir şey diyeceğim ya. Burası Brooklyn ama oyunda burası açık değildi. Bir tane side mission var. Sivil bir tane şey varmış. Ee, rehine varmış, onu kurtaracakmışız.
Agent, we've gotten word of a hostage situation at a bank.
Hadi onu da yapayım.
Looks like you'll have to go through the subway tunnel to access the building.
Bankada bir adam varmış. Rehineymiş, onu kurtaracağız.
And minimize the damage.
Adamı ee, kurtarırız ya. Civilians diyor. Bir değil birden fazla kişi mi? Manhattan Köprüsü'nün altından geçiyoruz. Abi buralar yoktu ya. Ve buralar tam sürümde de var mı bilmiyorum. Dur. Tünellere gir diyor. Nereden gireceğiz? Oğlum ne yapıyorsunuz? Şşt, alo ayrılın. Hop alo. Ne yapıyorsunuz?
Everybody just calm down.
Hey, what's going on here?
Herkes sakin olsun dedi bak. Haha işte böyle sakinleştiririm insanları. Şehre barış getireceğim. Tünellere gir. Aç, aç bakayım kapıyı. Oğlum benim bir şey diyeceğim ya. Tipimi beğendiniz değil mi siz benim yaptığım karakteri? Bak çok artist ha. Hatta durun şuradan bir açıyla daha güzel gösterebilirim. Bak bak bak. Şöyle. Çok artist ya. Vallahi artist. Şapka takarsak bu artistliği bozulabilir ama. Şimdi tünellere girdik. Courtyard'a git diyor. Gidelim. Silahımız da dandik ama idare edeceğiz. Aa bir dakika, ben demin bir şey aldım. Ne aldım? Ne aldım? Yeni bir armor. Adam armor verdi. Şu var bizde normalde. Şunu verdi. Giy bakalım onu.
Ee, başka bir şey aldık mı? Armor. Bakayım. Bu, abi çok küçükmüş o çanta ya. Bu çanta daha güzel. Tamam. Başka bir şey var mı? Yok. İki tane item gelmiş. Şu ana kadar yaptıklarımızdan. Hadi bakalım. Hedefe doğru gidiyoruz. Kapalı alanlarda F P S coştu ama dediğim gibi her şey ultra'da değil şu anda. Ee, ayar bile yapmadım.
Warning, hostile presence detected.
Oyunda kalsın, zevkimi bozsun istemiyorum. Aha, birileri var burada. Bakalım, bir kişi burada var. İki kişi. Dur, saklanma. Oo, üç kişi oldu. Şuraya atayım. Öldüremedik adamı. Şunu da aldık. Oğlum siz level birsiniz daha. Bana nasıl karşı koyacaksınız ya?
Area secured. Hostiles neutralized.
Hostile, yani düşmanları öldürdük. Şimdi adamı kurtar diyor. Bakalım bundan ne çıkacak? Oh, toplu. Bu neymiş? Aha, yeni silah. Her şey yolunda mı diyor da. Dur oğlum. Dur, kurtaracağım. Acele etme. Şurada bir şey var. Nerede o? Dışarıda mı o? Tüh, dışarıdaymış be oğlum. Neyse dur. Adama yardım edelim. Adam oraya kilitlemişler. Dostum merhaba. Ben seni kurtarmaya geldim. Ben iyi bir insanım. Agent'ım. Hı?
Nice work shutting that down, Agent.
Aferin. Level iki oldum.
Finally. Oh, thank you so much. That was and terrifying.
Çok teşekkürler. Çok kötüydü durumumuz.
Now I need to get the hell out of here.
Şimdi buradan çıkmam lazım. Level iki oldum. Siz çıkın abi. Hemen sakinlediler ha. Hiçbir şey olmamış gibi. Hemen. Gerçi fena değilmiş o da. Güzelmiş burası ya. Şu şey dışarıda mıydı? Dur bakayım. Allah Allah. Bir dakika ya. O demin gördüğüm şey hareket mi ediyor? Abi içeride bir şey var. O ne ya? Ben göremiyorum. Burada değil. Odada mı? Ha, şuradaymış ya. Bu kadar kör olmaz bir insan. Protective Pad. E, pack. Bunu da aldık. Tamam. Şimdi şuradan yeni bir şeyler bulmuştuk yine. Armor. Ee, şu var bizde. Bu da var. İkisinin de kapasitesi otuz iki ama bunun level'ı yüksek. Bir şey katıyor mu? Katmıyor da. Aynı yani. O zaman bunu takalım. Değil mi? Aynı, herhangi bir fark gözükmüyor. Yok. Bunları da yine çöp olarak işaretliyorum. İşaretle. Bunu da çöp olarak işaretle. Başka bir şey aldık mı? Silah aldık. Yeni, e, yeni silahımız. Vallahi bu da... Ha bir dakika, bizde şu vardı. Şunu alırsam accuracy artıyor. Range biraz düşüyor ama olsun. Bunu alabilirim ya. Ee, D P S'i kaç bunun? Tabii bunun şunun bin yüz yirmi dokuz, binin, bunun bin yüz yetmiş yedi artıyor da. Hmm, submachine gun. Submachine gun. İyi, buna geç. Şurada shotgun. Tabii R P M'i düşük. D P S'i de düşük. Bu da kalsın. Bunu verebilirim belki ya. Bakayım ekstra bir şey var mı? Özelliği var mı? Bunun kritik şansı varmış. Vurma şansı. Bunun da on iki buçuk. Bunun da on bir.
Tamam, onu seçtim ben ya. Bunu çöp olarak... Daha oyunun başından da hemen çöp olarak işaretlemek çok mantıklı değil belki ama dayanamıyorum. Hemen hemen her şeyi elden çıkarmaya bakıyorum. Çantamızda neler var? Bol bol kurşunumuz var. Bunlar e, kullanılabilir şeyler ki işte e, konserve, yemek, enerji barı, su var, soda var. E, şu kurşunları ben beta'da da anlamamıştım. Bunlara bakmam lazım. Bunu kullandığımız zaman e, patlayıcı etkisi varmış bu kurşunların. Bunu neye göre kullanıyoruz onu bilmiyorum ama. Yani ne olunca bunu seçiyorduk onu bilmiyorum. Görünümünde bir şey değiştirebiliyor muyum? Pantolon bir tane. Bir tane. Şapka yok. Tişört aa var aslında. Gerçi bu içimde abi. Bunu giysem ne olur ki? Karakterimi yakından göremiyorum zaten. O kalsın, tamam. Ceket. Parkadayız şu anda. Bu da fena değilmiş ha. Parka. Aa bir dakika, ben özel bir şey almış olmam lazım benim ya. Paket. Sneakers. Sweet sne- sneakers. Sweat yani. Sweet. Sweet. Bunu da aldık. İyi ya. Fena değil. Güzel ya, tipimiz oldu. Bence iyi başladık. Yan görevlerle başladık ufak tefek. Ee, daha ana görev bize verecek mi bilmiyorum. Yine bir side mission var. Aslında onu da yapabilirim. Ee, o neymiş? Ee, çalınmış olan morfin stone'u bulacakmışız. Hadi onu da seçtim arkadaş.
Agent, those rioters have stolen a crate of morphine.
Aman.
Probably gonna try and sell it or use it. We've got people in real pain who need those drugs.
On...
See if you can recover that crate.
Şimdi bir e, morfin stoğu varmış. Çalmışlar ve satıyorlarmış ama e, insanlara yardım etmek için, daha doğrusu onların, e, bizim insanlarımız diyeyim yani, az, niye öyle bir ayrım var bilmiyorum da. Onlar için kullanmak için bunu geri almamız lazım. Sandık sandık çalmış pis herifler. Al bakalım. Aa, maske çıktı. Kayıp morfini bu. Aha, adamlar orada. Bak level iki oldu hemen.
Missing supply crate located.
Hey, you think you won't pay for this? Such a picky eater.
Area secured.
Huu.
Hostiles neutralized.
Nasıl hallettim ama? Bir kere de hallettim arkadaş. Al. Bak oradan burayı da işaretleyelim. Patlayıcı özelliği olan kurşunu da aldık ama ne işe yarıyor bilmiyorum.
Confirmed. Pickup marked. J T F notified.
Sparrow five here. We're approaching your position now.
Buraya mı gelecekler? Geliyorlar. Bekleyeyim. Burayı tut diyor. bir dakika yirmi saniye.
Warning. Hostile forces approaching.
Düşman geliyor. Allah, geldiler adamlar direkt. Oğlum çıkmayın karşıma ya. Daha da geliyorlar. O mesafeyi vurmak biraz zor. Ama alıcı... Oo, adam bayağı sağlam ateş ediyor. Neyse bunları alırız. elli saniye kalmış.
Oğlum ha. Sen nereden geldin ya üstüme? Bombayı beklerken ben. Dur, kalabalık geldiler. Fail olmayalım oğlum ilk, ilk görevden. Çok uzak yalnız burası ya. Kafaya kafaya ha. yirmi saniye kaldı. Daha da geliyorlar. Dur. Adamın kafaya kafaya çalışalım. Tamam. Şurada bir şey vardı abi. Onu da almam lazım. Al onları. Oh! Adam arkadan geldi. Oo, daha geliyorlar.
Confirmed. Sparrow five is on site and ready to engage.
Bizim adamlar geldi mi? Geldiler. Ben de şunları bir öldüreyim. Fail olmadan. Ya ne ateş ediyorsun abi? Ben önce şu yakındakini almaya çalışıyorum. Niye oyalıyorsun beni? Aha, bizden birileri de geldi. Bak ateş ediyorlar. Seni de bombayla patlatıp çok ileri attım ama bunu da öldürdüm. Oh!
Target is secure.
Bitti.
No more hostiles detected.
Daha fazla adam kalmadı ve Morphine Stone'da topladım.
Great work, Agent. We'll get those drugs back to the wounded where they'll be used properly.
Aferin. İyi iş. Şimdi bu şimdi doğru amaç için, yani şey için, ihtiyacı olanlar için kullanılacak. Şimdi diyor ki safe house'a git, bununla ilgili rapor ver. Yalnız e, oyun işte bak e, beta'da da böyle olmuştu. Oyundan çıkamıyorum. Orada da bütün videoları beraber çekmiştim. iki yüz metre yolum varmış. Hadi e, şeye de gideyim. Merkeze gideyim. Bu yaptığım işlerle ilgili kimmiş? Officer Hazen'a da bir rapor vereyim. Geldim abi. Koştur koştur geldim. Merhaba. Oraya sıkıştım ben. Bunu görmedi kimse. Ha, oo. Vay, burada müzik de var. Hop hop. Müzik nereden çalıyor peki? Aa, bitti müzik. Oğlum ne güzel müzik dinliyorduk ya. Neyse. Abicim ben hallettim verdiğin işleri.
Fantastic work, Agent.
Aferin.
I think you put the lid back on this place just when it was about to boil over. We all thank you.
Teşekkürümü de aldım. Martin Hazen'mış. Level üçte oldum.
And I wanted to say personally that I've lived in Brooklyn my whole life.
Bütün hayatı boyunca burada yaşamış. Benim için çok önemliydi bu yaptıkların diyor. Vay be. İlk görevleri yaptım arkadaşlar. İlk yan görevleri yaptım. Senden başka bir şey alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Şimdi.
Agent, we just got a distress call from one of the local police precincts we set up as a distribution hub.
Hı. Aa, bu ana görev mi?
They're being attacked by rioters. Getting word they're planning on trading hostages for drugs.
Yine saldırmış şeyler.
You need to get in there, eliminate the threat to the precinct, and free any hostages.
Uyuşturucu karşılığında e, şey rehini değiştirmek gibi bir şey istiyorlarmış.
Calling all units. We have rioters overrunning the precinct.
Drop everything and get your asses back here.
Orada rehineler varmış ve onları kurtarmak gibi bir ana görev var. Ve bu da level bir ile üç arasındaki karakterler için, şu an ben de level üç olduğum için bu görev açıldı. Ee, geçerliymiş. Bu görevi de artık bir sonraki bölümde yaparım arkadaşlar. İlk girişi yaptım ben oyuna. Şurada güzel bir pozumu vereyim yine ama burada verilmiyor. Abi şurada. Aa bir dakika, burada silah satan şey de var. Ekipman satan adam var. Silah satan var mı bilmiyorum. Ben şurada güzel bir poz vereyim yine. Ha. Şöyle vereyim abi. Olmadı. Güzel poz veremiyorum. Güzel poz. Ha, tamam. Karakterim böyle ilk görevlerle başladım. Oyunun başındaki görevler böyle. Ama biliyorsunuz oyun online oynanıyor. Çevremdeki insanlar, diğer oyuncular, onlarla beraber parti kurabiliyorum. Dark Zone'a da gidebiliyorum. Bunu önceki videolarda gördünüz. Ama şimdilik bu videoda, daha doğrusu bu ilk seride, Division serisinde ben oyunun e, N P C'ye karşı yapılan görevlerini size göstereceğim. Kimi zaman tek başıma yaparım bu görevleri böyle. Kimi zaman yanıma diğer e, oyunu alan yayıncıları ya da arkadaşları alırım. Onlarla devam ederim. Ama bu bölümü, ilk bölümü burada sonlandırıyorum. Division'ın bir sonraki bölümünde görüşürüz.
Şey, tuzak var.
Şey, tuzak var ha.
GamerRocko.
Yok, tuzağı gördüm.
Bu ne lan?
<laughs>
Durun abi.
Abi üstten geldi, üstten geldi.
Üstten geldi.
Tevfik abi koş vur bence. Evet.